Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ve Başarı'yla birlikte çok eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda kendi elomda birkaç maç oynadım. Bunları da sizlere derledim. Çok güzel bir video çıktı. Bu arada videoya geçmeden önce biliyorsunuz ki çekilişimiz var. Ekrana gelsin. Bu çekilişimiz bir mouse çekilişi. Bu mouse'u sizlere çekilişle veriyorum. Hiçbir sponsorluk değildir. Haberiniz olsun. Katılma şartları çok basit. Kanala abone olun, videoyu beğenin ve bildirimleri tümüne getirip birer yorum atın. Yorumlara katıldım yazmanız yeterli. Arkadaşlar çekilişe de katılmayı kesin unutmayın. Şu anda üzerimde çıkan Kick adresimizi de takip edebilirsiniz. Eğer takip ederseniz çekilişte de %10, %20 şansınız artabilir. Haberiniz olsun. Bu arada Kick'te de canlı yayınlara başlayacağız kısa bir zaman içerisinde. O yüzden oradan da bildirimleri açmayı unutmayın. Lafı daha fazla uzatmayalım. İsterseniz videoya geçelim. Ne oldu lan?
Smurf'lü mü sen bu çarı?
Yo, oynamıyorum.
Yoksa oyununu mu oynamıyorsun? Ha belli kanka.
Oynamıyorum kanka hiç.
İki tane. Arkan geldi reis. 55 Phoenix.
O ne?
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Bende mi?
B'de kanka 126.
Tamam Başar.
Evet bir can. Şey var
Bravo.
Eyvallah.
Adam Bir de kör attı.
Mit var.
Günlerini göster.
Size doğru oynuyorlar.
Oy!
Bravo.
Helal.
Spike yerleştirildi.
Diğer ikisi site'da sanırım.
Arkan yok. Gekko.
Spike'a smoke atarım vuracaksanız. Helal.
Tamam şurada o.
Tamam Başar.
CT'de.
Attım smoke.
Getir çöz.
Helal.
B'de.
Gap'li olabilir birazcık.
Mid var.
Uy!
Mid girdi. İki tane mid var. İki tane mid var.
Smoke'ladım orayı da.
Jet yapma kanka artık ya.
Side'ın içinde. Helal olsun.
Eğlenme sırası bende.
Oğlum adam buradaymış.
Bir düşman kaldı.
Onu da vurdum.
Sen yapacağın artık bir şey yok ya. Bela.
Evet. OP'yi alsana arkadan.
Aldım trade'ini aldım. Okey. Düştüm smoke'ları.
Çanta yolda.
Backside.
Backside kör.
Backside. Direkt evet.
Lan. Sağda bir tane daha var.
City bir tane daha var.
Bir düşman kaldı.
Gitti.
Arkamda vurun. Beraber oynasanız Jet'in 25 canı var. Jet adamı baitleme, adam seni baitlesin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice shot.
Evet.
Yok. Flash
Spike'ı yerleştirdi.
Bomboş oğlum zaten.
Buradan geldi.
Daha var, daha var.
Gelsin bırak.
Bir düşman kaldı.
Elinize sağlık. Gel.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Site.
Bomba!
Öldü.
Rengarenk. Yakala!
Çok iyisin. Çok iyisin.
Bir düşman kaldı.
Bitti.
Dolduruyorum.
Çok iyisin be. Eline sağlık.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, şu an için ikinci maçımıza geçmiş bulunmaktayız. Yanımızda da Başar var. Başar hoş geldin.
Wash buldum.
Hadi bakayım.
Evet.
Çanta yolda. Bir düşman kaldı.
City'dedir herhalde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven'da da olabilir.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Evet.
Ay bunlar ne yapıyor ya?
Bomba!
Sarsmaya bak. Buraya sarstı. Aman be.
Dur Başar.
Çanta yolda.
Smoke'a bak. Kırmızı smoke Heaven'a güzel canı.
Plant plant plant. <laughs> Smoke ıskalamış.
<laughs> Smoke nasıl? <laughs>
<laughs> Smoke çok güzel.
Nasıl smoke onu söyle. Tamam.
Smoke ıskalamış adam dur.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Aa, kızdı.
<laughs> Heaven var.
Evet evet.
Bir düşman kaldı. Biri indi.
Sağda abi.
Hı hı.
Kanka sağda vurul. Mid tarafı.
Tertemiz.
Helal. Koşa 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 koşa.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Yakın.
Outlaw var kanka.
Yes be.
Öldü burası.
Bomba!
Kur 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 kur.
Oğlum yakın.
Kur.
Ya bana doğru kuruyorum. Açık Spike. Spike açıkta.
Bu sonuncusu.
Olacaktım.
Gelsinler.
Geliyor.
Girdi. Omen arkanda.
A girdi.
Öldü.
70 canımı yaktı.
Spike B'de düştü.
Bana.
Pil bitiyor. Şok ver. Hadi bakalım.
Evet, ananı sikeyim bana çıkmış herhalde.
Eyvah.
Zaten olursa.
Oy.
Aldı.
Terbiyesiz.
Bıçak çekti kaldı bizim jet ya.
Ah.
Gitmedi bir adamın üstüne bıçak çekti kaldı.
Evet.
Vandal bıçak vandal.
Spike. Ben
40 40 fake 40 40 vurdum.
Ben kaçar.
Birisi çöz çöz çöz.
Ayakta kalan
Smoke
Öldü.
Nice lan. Nice lan.
Alın size. Geliyor. Tut. Ben kaçar.
Al sana Odin.
Spike ben. B'de düştü. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Ultim hazır. Ben kaçar.
<clears throat>
Tabanca. Ben kaçar.
Nice round.
Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolara görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ve like atıp abone olmayı da unutmayın. Bay bay.